Hamdi Gemici, Denizli Merkezefendi Ziraat Odası Başkanlığı görevindeyim. 2004'ten bu yana çiftçimizin bize verdiği destekle bu görevde çiftçimizin hep yanında olmaya, onların meslekte karşılaştıkları sıkıntıları çözmeye, onların sesi olmaya, onların gözü kulağı olmaya gayret ediyoruz. Meclisimiz ve yönetim kurulumuzla birlikte her zaman çiftçimizin hizmetindeyiz. Tarım gerçekten çok zor bir meslek. Giderek de zorlaşıyor. Göreve geldiğimiz dönemde uyguladığımız projelerle çiftçimizin önünü açmaya, onların maliyet rakamlarını en aza indirip cebine girecek olan paraların daha üst noktalara doğru gelmesi için gayret ettik. Bunlardan hemen kısaca birkaç örnek verecek olursak, ovamızda pamuk eskiden 165 bin dekar alanlara kadar ekili bir ürünümüzdü sulu tarım alanlarında. Pamuk ekilişinde en büyük derdimiz de yoğun işçi el emeğiyle üretilen bir üründü. O dönemlerde bunun uygun olmadığını, çiftçimizi çok mağdur ettiğini, ne yapmamız gerektiği konusunda meclisimizde bir görüş birliğine vardık. Bir pamuk toplama makinesi bu işi yapacaksa çiftçimiz hem en kaliteli pamuğu toplasın, yetiştirsin, hem de maliyeti en aza indirecek bir uygulama olsun. O dönemde 2006 yılına sezonuna yetişecek şekilde 4x4, 4 sıralı 9970 modeli bir pamuk toplama makinesini çiftçimizin hizmetine almamız uygun olacak diye düşündük. Tabii elde nakit para olmayınca bunu kiralama usulü, yani leasingle çiftçimize kazandıralım. Sözleşme yaptığımız üreticilerimizin hem pamuğunu toplayalım hem oradan gelen makul fiyatlarla toplanan parayı taksitlerini ödeyerek çiftçimize de bir katkımız olsun düşüncesiyle girdik. Sadece iki tane bir makine vardı bizim bunu düşündüğümüzde. Onlar da iki sıralıydı. Eski Rus teknolojisi makinelerdi. Bunu yaparken özel sektördeki güçlü yapılarda olan mülkiyet sahiplerinin de burada bir potansiyel olduğunu görüp aynı buğdaydaki, mısırdaki gibi biçer döverlerin çoğaldığı gibi çoğalmasını hedefledik. Ve bunu biz başardık. Ovamızdaki pamuğun %99.9'u şu an makinalarla toplanıyor. Ziraat Odası'nın bu girişimiyle birlikte aynı gemide 3 tane Amerika'dan ithal makinenin gelmesini sağladık ve takip eden yıllarda da çiftçinin talepleriyle bu makineler özel sektöre yoğun bir şekilde girdi.
Bir diğeri ovalarımızda meyve deseni olan sulu tarım alanlarımızda üreticilerimizin yetiştirdiği ürünün kalitesini belgeleyecek iyi tarım uygulamaları ve yanı sıra ihracatta en büyük ihtiyaç duyulan Global Gap sertifikasyon eğitimleriyle bir grup oluşturduk. 12.800 dekarlık bir alanda ve 208 önder çiftçiyle, bunun 154'ü meyveci, 54'ü de 80 ve 100 dekar üzerinde tıbbi aromatik bitki yetiştiricisi olan kekik, lavanta, adaçayı üreticileriydi. 8 sene Türkiye birinciliğimiz oldu. Burada iyi tarım uygulamalarında yetiştirdiğimiz ürünlerin, çiftçilerimize verilen eğitimlerin yanı sıra sezonun bir ikinci sertifikası Global Gap. İyi tarım Türkiye sınırları içerisinde geçerli. Global Gap sertifikası bütün dünyada yeşil pasaport gibi geçerli olan bir sertifika ve en pahalı sertifika. İyi tarım uygulamalarının sertifikasını bakanlıktan bir miktar destek hak edenlere, kontroller sonucunda sertifikayı almaya hak edenlere destek veriliyordu o dönem. Ama Global Gap'in tüm masraflarını odadan meclis kararı alarak çiftçimiz adına biz hizmet satın alarak onlara sahiplendirdik. Ve yurt dışına, Kanada'ya, hiç aklımıza gelmeyecek bölgelere bu Global Gap sertifikasıyla meyvelerin ihracatı gerçekleşti. Ve ihracatçılar o sertifikalara sahip olan üreticilerimizin bölgelerine, isim verecek olursam Kocadere'den başlayıp Eldenizli, Irlanlı, Küçükdere, Yeniköy bandında, yani Pamukkale bandına doğru giden meyve deseni olan bölgelere yoğun bir şekilde tüccarların ve ihracatçıların gelmesini sağlıyorduk. Ve bu çift sertifika çiftçimizin, üreticilerimizin yetiştirdiği ürünün kalitesinin de tescili anlamında ve pazar kolaylığı getiriyordu kendilerine, bir rekabet sağlıyordu. Bir dönem sonra bir Tarım Bakanı değişikliğinde bu iyi tarım uygulamalarına verilen desteğin 3 sene üst üste yaptıktan sonraki üreticiye bu desteği vermeyeceğiz deyince biz ortada kaldık. Sonra bu uygulamayı terk etmek durumunda kalınca bu sefer de pazarda yetiştirilen ürünlerde sıkıntılar baş göstermeye başladı. Şimdi yaşanan sıkıntılar da birazcık da bununla alakalı. Sayın Bakanlığımızın bu uygulamalarda çiftçimizin iyi tarım uygulamalarında Hak ettiği destekleri, hibeleri tekrar vermesi ve ürünlerin daha kaliteli yetiştirilmesini sağlayacak olan, dış pazarda da ihracata gidecek ürünlerimizde Global Gap sertifikasında bir destek verilmeli. Bütün dünyada bu destekler var. Bunun özellikle bakanlığımızdan çiftçilerimiz adına biz tekrar talep ediyoruz. Şimdi en büyük derdimiz, yaramız bizim tarım üstü açık bir işletme. Diğer sektörlerdeki gibi bir fabrika gibi kapalı alanlarda yapılan bir üretim değil. Her türlü dış etkiye açık. Dondur, doludur, kuraklıktır, aşırı sıcaktır, fırtınadır. Bunların hepsi bize bir olumsuzluk olarak her an kapımıza çalabilecek bir noktada. Alabileceğimiz tedbirlerin çok sayılı miktarda olanı var. Bunları alırken ama mutlaka bir taraftan da bizim boyumuzu ve hedefimizi aşan, gücümüzü aşan olumsuzluklar da yaşanıyor. Kuraklık mesela son 60 yılda yaşanmış bir en büyük kuraklığı ilimiz Denizli sınırlar içerisinde yaşadı. Peşinden gelen, takip eden periyotta da bu sefer dolu ve don olayları da bizi rahatsız etti. Özellikle meyve türü, sebze türü olan ürünlerde kuraklığın da etkisi hala devam ediyor bakın. Doğru dürüst bir yağış olmadı. Bu seneki arpa, buğday, yulaf, tritikale gibi ürünlerde verimler %30, %40'lar civarında düşük. Bu da ülkemiz genelinde yaşanan bu kuraklıklardan dolayı da bizim hububatta beklenen ürün rekoltesi daha önce 23 milyon tonlar civarında buğday rekoltesi beklerken şimdi belki 19 milyon tonlar civarında zor gerçekleşeceği düşünülüyor. Bu da bizim daha fazla ithalata döviz ödememiz, girdilerimizin yani burada çiftçinin zaten borçlanarak devam ettiği bir süreçte yeni üretim planlamasında ton başına verilen buğdaydaki desteğin de bu sene olmayacak olması maliyet rakamlarını daha da artırdı verim düştüğü için. Birim alandan eskiden sulakta 650-700 kilogram ürün alırken şimdi sulama imkanı da kısıtlı hale gelince 400 kilogramlar civarlarına düşen verimler var. Kıraçta 250 kilo, 200 kilo, 180 kilo verimlere düşen yerler var. Bu da tabii üreticimizin belini büküyor. Burada bu kuraklıkla ilgili olan tutulan raporlarda Sayın Cumhurbaşkanımızın afet fonundan çiftçilerimiz eline tutarak bir desteğin çiftçilerimize kazandırılması, ülkemizin milli geliri ve ülkemiz insanının Güvenli gıdaya ulaşabilmesi noktasında çiftçimizin üretime devam etmesini sağlayabilir. Ama alınmayacak olursa tedbirler sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz diye bir korku var içimizde. Yaşlanan bir nüfusa sahip tarım kesimi. Şu anki üreten insanlarımız jenerasyon olarak 58, 60, 65 yaş, belki 70 yaşına varmış dayanmış insanlar üretim yapıyor. Genç nesil tarımda bir gelecek görmüyor. Tam da sizin dediğiniz gibi attığı taş kurbağaya değmiyor. Üretim yapacağım diye yaptığı masrafı geriye alamıyor. Bu da neyi getiriyor? Kar etmeyen bir işletmenin tüm sektörlerde olduğu gibi tarımda da kar etmediğinde, para kazanamadığında devamlılığının olmayacağını getiriyor. Şimdi bir kaçış var tarımda. Ne yapıyor? En basit örneği, şehrin varoşlarında asgari ücretli bir işe, sosyal güvencesi olsun, sigortalı bir işi bulduğu zaman köyünde, kırsalında kendisi o kadar mal varlığıyla bir işveren konumundayken işçi olmaya razı olur hale geliyor. Bunun tersine döndürülmesi lazım. Köyden kente olan göçün kentten tekrar kırsala ve üretime doğru özendirilecek, gerçekten dört ayağı yere basan projelere ihtiyacı var. Genç çiftçi projeleri, kadın çiftçi projeleri bunların içerisinde var ama yeterli gelmiyor. Yeterli gelmiyor. Yani burada bunun çözümü birazcık daha tarımdaki ara eleman ihtiyacını karşılamanın yolu tarım meslek liselerinden mezun olacak, hemen hayata atılabilecek nesillerin, gençlerin tarıma kazandırılması. Öbür türlü köyde şimdi bir erkek genç diyelim, evlenecek olsa bir kız veren yok bakın. Sırf bunu düşünerek köydeki üretimini bırakıp adamın 15-20 tane, 30 tane, 40 tane hayvanı var. Dama damızlık ama etçil ırk. Onları bırakıp burada asgari ücretle çalışacak bir işe razı olup gelenler var bakın. Bu acı Türkiye için. Bu nesil son jenerasyon diye tabir ettiğim üretimdeki insanlar da eli ayağını çektikten sonra bu arazilerin, bu kadar verimli mümbit arazilerin çekip satıp bir tarafın üzerine üretimden çıktığında bu ülkenin gıdadaki sıkıntısı daha da büyüyeceğinden korkarım. Türkiye'nin geleceği tarımda. Siz dediniz ki çok zengin bir desenimiz var. Neden? İlimiz 3 iklim kuşağını görüyordu düne kadar.
Ege, Akdeniz ve karasal iklim kuşağında. Sarayköy ilçemizde Mayıs'ta bir papaz eriğini dalından koparıp yerseniz bir saat sonra altınızdaki arabayla Çameli'ye doğru varın. Orada erikler daha çiçeklidir bakın. Bu bir zenginlik işte. Ayva, eşme limon ayvası. Özellikle son dönemde geliştirilen yeni çeşitlerdeki kayısı. Kayısı dediğinizde aklınıza Mersin Mut gelir. Ama bizdeki yetişen kayısılardaki albenisi, aroması, onlarla hasatta sadece aramızda bir hafta. Ben bir hafta diyeyim, siz 10 gün deyin. Ama onlar denize sıfır rakımda, biz burada 180-190 metre rakımda onlarla beraber aynı anda yetiştiriyoruz. Ve daha kalitelisini yetiştiriyoruz. Bunun kıymetini bilmek lazım. Bunlar vatandaşlarımıza seslenmeden önce bizi idare eden büyüklerimize önce söyleyeceğimiz bir iki çift söz var çiftçilerimiz adına. Bu ülkenin geleceği tarımda. Milli ekonomiye en büyük katkıyı veren, görülür görülmez yanlarıyla birlikte tarım ve hayvancılıkta. Bütün dünya projeksiyonlarını buna göre hazırlıyor. Geleceğini ona göre yatırım yapıyor. Tamam, biz sanayiye karşı değiliz. Tarımdaki teknolojiyi de kullanarak sanayi, tarımsal sanayiyle entegre ederek dünyada daha büyük söz sahibi, daha büyük paraların kazanabileceği, ülkemize daha büyük refah seviyesine ulaştırılabileceğini öngörülmesini istiyoruz. Çiftçilerimize, üreticilerimize de söyleyeceğimiz birkaç çift sözümüz var. Umudunuzu yitirmeyin. En zayıf düştüğünüz noktada mutlaka iyi günlerin geleceği günlere daha yakınsınız. Elinizdeki arazilerin kıymetini bilin. Belli bir kesimlerin yoğun bir şekilde arazilere, topraklara saldırısı var. Satın alma niyetiyle. Bu insanları canından doyurup ya bırakayım şu iş satıp da kurtulayım dedirtecek pozisyonların sonlarına doğru geliyoruz. Elinde muhafaza edebilenler bu ülke için daha güzel günler olacak. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı çiftçilerimiz adına bize verdiğiniz için. İnşallah iyi günler yakın olsun.